Merhaba arkadaşlar, ASASIN Yükselişi 4. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümü biraz daha uzun tuttuk. Balrog gelişinden sonraki <laughs> yoğunluktan sonra biraz farm atmaya çalıştık. Benim için eğlenceli ve hareketli geçti. Umarım siz de beğenirseniz ve tabii ki abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Evet, artık sürekli sürekli PK olarak biraz bir sıkıldık. Ben de dedim ki artık bir farm'a geçelim. Ben de bir kendime geleyim. DC Premium'u çektim arkadaşlar. Bunu pazardan aldım. Perimizi de cash yükledik. Öyle aldık. Şimdi hemen DC Premium'la perileri kırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi DC Premium'umuzu kırdık. Gold Premium'umuzun 5 günü vardı. Çok önemli değil. Hemen üstüne DC'yi şu anda kırdım. Perimizi de kırdık. Hemen bir tane de VIP Key aldım. VIP Key'imizi de şuradan bir açalım. Evet arkadaşlar, VIP Key'imiz de hayırlı olsun. VIP Key'imizi de açtık. Ben şuraya hemen bir potlarımı falan depolayayım. Farm hazırlıklarımızı yapalım. Şu anda saat gece 1.30. Yetişebilirsek hemen bir ilk önce tabii ki de bir Drakilerimize gireriz. Ve sonrasından da gece 2 border'ına giriş yapacağım. Arkasından da tabii sabaha kadar bir farm atmaya falan çalışacağız. O yüzden bir Pandora 2'ye giriş yaptım. Biraz daha sakindir ümidiyle. Hemen VIP Key'imi ayarlayıp arkasından bir Drakilerimize geçelim. Evet, hemen basit bir şekilde arkadaşlar VIP Key'imizi de ayarladık şu şekilde. Potları falan üstüme aldım. DC flashları da hemen üstüme aldım. Şimdilik bu kadar ayar yeter. Bu arada bir de bir Sword Breaker aldım. Drakilerde ya da bir farmlarda ihtiyacımız olacak tabii giderimizi azaltmak için. Şimdi saatimiz bizim gerçek saatimiz de 1'i 42 geçiyor. Yani burada bir 18 dakika border'a var. 10 dakikada bekleme süresi 28 dakikamız var. Bu süre içinde ben bir Draki haklarımızdan tamamlayabildim mi tamamlayayım. Arkasından da bir border'a girelim. Arkasından da CZ'ye çıkıp artık ne bulabilirsek bu gece yarılarında sabahlara kadar artık kasmaya çalışacağım bugün. Bakalım. Ben bir Drakilere giriyorum. Önemli bir drop olursa sizlere tekrardan kayda gireceğim. Sadece bir hakkımıza girebildik. Saatimiz şu anda 59 geçiyor. Bir dakika sonra border gelecek. Ben bir border'a tıklayayım. Border'dan sonra kalan iki hakkımızı da tamamlarız arkadaşlar. Şimdilik border'ı bekleyelim. Border'da görüşmek üzere. Evet, border'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir partimize bakalım. Bir tane mage'imiz var. Bir tane priest'imiz var. Bir tane warrior'umuz var. Geri kalanımız okçu asasız. Çok güzel. Hemen bir SV'lerimizi atalım. PK'mıza geçelim. Şöyle 62'mi bastım. Şöyle bir mage'yi indirelim aradan. Tamamdır. Mage'yi aradan aldık. Mage çekmen lazım. Tamamdır. Şöyle kürümü aldım. Sıkıntı yok. Güzelsin mage. Birliği keselim aradan. Priest'ini delim. Seni de aldık aradan. Tamam, sendeyim. Geldim geldim. Geldim. Abi çok kötüyüz ya. Çünkü warrior'larıyla bayağı bir baskın oynuyorlar. Tank oluyorlar. Çok güzel bir okçu gitti. Tamam, güzel kaldı. Hiç sıkıntı yok. Şu mage'yi aradan indirelim biz. Tamamdır. Sıkıntı yok. Çok ice DR yiyoruz ya. Şu Priest'lardan indirmemiz lazım. Warrior'larınıza baksanız abi. Priest'in başında öyle bir oynuyorlar ki. Şansımız yok yani. Adamlar şu anda zaten altarla kazanacak. Warrior'umuz olmadığı için biz de böyle oynayamıyoruz abi. Adamlar altar oynuyor komple. Yani kilo olarak önde olsak bile, adamları hep kessek bile altarla alacaklar. Bizim altarda oynamamız gerekiyor. Evet, birlik kim reisim? Tamam, çok güzelsin. Gelip altar alıp gidiyorlar yani. Ne yapalım ki?
Ya biz burada adamları kessek ne olacak? Adamlar altları vere vere bitirdi zaten ya. Ne yapabiliriz yani böyle oynayarak? Şuraya bak, kaç tane var yorlar. Kalkanı takıp geliyor hemen. Şuraya bak, şuraya bak. Böyle iç içe oynuyorlar, yiyorlar. <laughs> Altar çıksın tekrardan alıp gidecekler ya. Sanki var ya aynı Discord'dalar, şuraya bak, hayvan gibiler. <laughs> Tamam, şu Priest'i bir rahat bırakmayalım. Priest'i birledik. Uç uç uç. Şöyle bir 75 attım, aradan çıktım diyebilirdim ama güzel oldu. Çok iyisin Maya. Maya çok iyisin. Çok iyisin. Tamam, devam abi. Okçulara, magelere devam. Şu mageyi hemen almam lazım benim arada. Mage'ye doğru koştum. Bendesin, bendesin. Çok iyisin. Devam, tamam, okçudayız. Okçudayız, okçudayız. Birliği bırakmayın abi. Birliği bırakmayın. Tamam, sen de öldün. Çok güzel. Warrior'ları indirelim. Warrior altarı aldı. Kim aldı? Bizim Warrior aldı. Helalim var. Minördeyim reis. Minördeyim. Minördeyim. Priest'e el atman gerekiyor. Allah güzel taktik geliştirdik. Tamam, güzel oldu. Mageleri çekti. Artık bu altarı da verince bir toplamış oluruz ya. Önden geleni hemen hızlı bir şekilde hatta indirelim şöyle. Bir warrior'ları eksik oynasınlar. Tamam, çok güzel. Bir 62 de atayım. Çok kilitleniyorum. Tamamdır. İki warrior'ları da indi. Çok güzel. Birli abi birini. Priest'teyim. Tamam. Priest birli. Malis geldi. Yapıştırdım sana. Tamamdır. Bendesin. Warrior, warrior. Warrior öyle. Tamam. Sen de güzel. Mage seni de aldık aradan. Tamamdır. Sen de öldün. Mezar sendeyiz. Sen de öldün. Şu hemen okçuları da aradan indirelim. Tamam, sen oturma. Oturma burada. Kalk. Çok güzel bir comeback oldu ya. Vallahi helal olsun. Ah, takılma. Tamamdır. Şöyle bir wolf de kaldırayım hemen. Çok güzel bir geri dönüş sağladık. Evet, kazandık. Bütün partinin eline koluna sağlık. Gerçekten güzel bir comeback oldu. Sonunda. <laughs> Evet, Border'ın çıkışında görüşürüz arkadaşlar. Kalan iki direkt hakkımıza hemen bir giriş yapacağım. Arkasından da bir CZ'ye çıkalım artık, bir farm atalım birkaç saat. Bakalım neler yapacağız. Şimdi Border'dan çıkalım. Draki'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci hakkımızdayız. Şöyle bir monster geldi. İkinci hakkımızdayız. Daha herhangi bir drop'umuz yok maalesef ki. Az önce aldığımız yeşil kutu var Border'dan. Bu ikinci hakkımız da birazdan bitmek üzere. Çok fazla kalmadı. Üçüncü hakkımıza da girelim bakalım. En azından belki üçüncü hakkımızda bir VB alabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle sonunda bir tane bir VB alıyoruz. Üçüncü hakkımızda. Bu sonuncuydu artık yani. Atmayacak diye üzülmeye başlamıştım ama. Son hakkımızda da bir tane alıyoruz bari. Boş geçmemiş oldu. Çok güzel. Şimdi ben direkt sonuna gidiyorum. Tekrardan bir drop'umuz olursa kayda girerim. 3 Draki hakkımızın da sonuna geliyoruz. Bir önceki Draki hakkımızdan aldığımız MS vardı. Ben hemen şuna da gireyim arkadaşlar. Bundan da herhangi bir durumumuz olursa bankamızın 8. sayfasına artı bir VB ve yeşil kutuyu ekleyeceğiz. Ben hemen buna da giriyorum ve direkt en sona gideceğim. Hiç hepsini de kesmekle uğraşmayacağım. Şöyle DC uğruna bir Old Topal ya da bir Old Roll.
Hiçbir şey gelmedi. Olsun, sağlık olsun. Evet, şöyle bankamıza geldik arkadaşlar. Bunlar DC pre çekmeden önce olanlardı. Yani çok olmadığı için bunları da burada tutacağım tabii ki. Şöyle bu sarımı ben bir aşağıya alayım. Kutuları ve BB'leri de bu şekilde koyayım. 8. sayfamız bizim böyle kastığımız şeyleri toplama sayfamız olacak. Şu anda da 693 M paramız var. Tabii ki bunu koyma yerim olmadığı için üstümüzde. Bunu da saymayalım. 690 diye ben bunu aklımda tutacağım. Bir köşede not edeceğim. Bunu bir ay sonunda ne kadar kastığımızdan, yani bu 690 M'i çıkartırız. Böyle genellikle bunları kastıkça gün sonunda her şekilde pazara koyacağım ve yarından devam edeceğim. Bu şekilde bunu bir seri olarak gitmeyi düşünüyorum. Her gün olarak böyle JR'yi, Draki'yi, Border'ı, her şeyimizi ekleyeceğiz. Bakalım şimdi saatimiz gece 3 oldu. Ben bir CZ'ye gideyim. Belki boş slotumuz vardır. CZ, Hobgoblin, Mastodon. Nerede yer bulabilirsek ben oraya doğru gideyim. Ama maalesef ki Pandora 2'de CZ kapandı arkadaşlar. Ben bir Pandora 1'e geçiş yapıp geliyorum. Evet, şöyle Pandora 1'e giriş yaptık arkadaşlar. Bakalım SG, Mastodon, Hobgoblin. Ben şöyle bir arkadan çıktım. İlk önce bir Mastodonlara, SG'lere bakacağım. Buralarda doluysa bir Hobgoblin ya da trollere doğru gezeriz. Neresi boşsa artık orada bir slot bulmaya çalışacağım. Bu akşam da çarşamba gecesi büyük ihtimal res bu akşam olabilir. Olursa 4'te zaten res olacak. Şu anda bir saatimiz var. En azından bir saat bir farmlayalım. Arkasından da sabah tekrardan devam edeceğiz. Evet. Oh, çok kalabalıklar. <laughs> Yani sabaha karşı 3'te 4'te böyle partice toplanıp darlamak, adam bulmak. Gerçekten bu büyük uğraş. Neyse ben şuradan bizim Hobgoblin'e doğru gideyim en azından. Belki boştur. Hobgoblin'den 1-2 buz kıtlayabiliriz arada. Geç saat olmasına rağmen bayağı bir darlama vardı ama şu anda burada bir Mastodon'u boş buldum ve ben hemen şöyle bir şuraya girişeyim. Artık slotta kim var ya da nerede darlandı mı kesildi mi bilmiyorum. Ne kadar durabiliriz bilmiyorum ama şöyle bir saatimi göstereyim. Saatimiz şu an oyun saatine göre saat 2'yi 2 geçiyor. Ben hemen şöyle kasabildiğim kadar hemen hızlı bir şekilde kasayım. Çok güzel. Hepsinden 6'da 6. Bakalım arkadaşlar, durabildiğim kadar ben şu anda buradayım. Herhangi bir darlama olursa, bir <laughs> aksiyon olursa ben tekrardan kayda girerim zaten. Dediğim gibi saatimiz 2'yi 2 geçiyor. Kaça kadar durduk ya da ne kadar kastık birazdan söylerim. Yani maalesef ki çok erken bir şekilde darlamamız geliyor arkadaşlar. Daha 2 dakika oldu. 12 tane toplayabilmiştik. Olsun, ben tekrardan bir slota doğru gideceğim. Slotu vermeyelim. Arkadaş zaten oradan gitmiştir. Maalesef Mastodonlarda barınamadık. Parti parti geziyorlar. Hiçbir şansımız yoktu. Ben de en azından bir ağaçlara geldim. Atak defans SC burada kasalım. MPK'da da gerekli oluyor. Sanırım burada da bir arkadaşımız var ama bir slot paylaşımı da yaparız. Bu akşam da res saati olduğu için res olacak.
Hadi canım.
Bulabildiğim ilk slota yapışıyorum. Ne kasarsak kârdır. Pek bir süremiz kalmadı. Yani bir 50 dakikamız var. Bir 50 dakika sonra zaten res gelecek. Evet, altımız yine dolmaya başladı. Karuslar çok yakın. Evet, ben şu slota takılayım en iyisi. Diğer arkadaş da orada kalsın. Bir slot Trent, bir slot Ancient. Burada kasmaya devam edelim. Evet, ne yazık ki bir darlığımız daha geldi. Şöyle bir illüzyon atıp kaçmaya çalışacağım. Güzel, bütün skill'leri sekti. Şöyle bir defansımı basayım. Artım var mı? Tamam, şöyle bir kaçayım abi, sen yemezsin. Öleceğiz, çare yok.
Yapacak bir şey yok. Galiba bu akşam farm atamayacağız burada ya. <laughs> Var bütün slotlarda parti parti adam geziyor ya. Yok böyle bir şey. Sabaha karşı 4 olmuş ya. Sağlık olsun, en azından şu Grey Pontlarımızı bir satalım da. 450k kasalım, çok güzel. <laughs> Sen de git 174 coin. Oh, bereket versin. Evet arkadaşlar, tekrardan Mastodon'a geldim. Burası yine boş. Tekrardan bir slota giriyorum. Artık ne kadar dururuz bilmiyorum ama <laughs> kesebildiğimiz kadar bir keselim en azından burada. Ne gelirse kârdır tekrardan. Saatimiz de şu an oyun saatiyle 2'yi çeyrek geçiyor. 45 dakikamız kaldı. Hiçbir zaman yok. Şöyle bir loop atayım da darlamalar maalesef çok var. Asaslar her yeri geziyor şu an. Bakalım durabilirsem artık kastım kadarını gösteririm. Kesilirsem de artık kesildiğimizi gösteririm. Bu akşamlık yapacak bir şey yok. Sabah da erken kalkmaya çalışıp artık slot gezeriz. Nerede farm bulabilirsek orada takılacağız. İnşallah kimse gelmez de en azından şu anda bir res gelene kadar, oyun kapanana kadar burada takılırız. Evet, daha 2 dakika oldu ki tekrar şurada birileri belirdi. Şu anda da büyük ihtimal bana gelecek. Evet, geliyor. Yani slot gezmekten başka bir şey yaptığınız yok ya. Gerçekten yazık. Evet arkadaşlar, maalesef artık saatimiz 4'e geliyor. 4'e çeyrek var ama hiçbir slot bulamıyorum. Her yerde karuslar parti parti geziyor. Oradan uçarken kaçarken biraz daha böyle topladım 14 tane. Şöyle 2-3 tane de çöpümüz var. Şunları da satıyorum. 964K'da bunlardan alalım. İşte 2M gibi bir para kastık. <laughs> Çok zor da oradan oraya gittik ama yapacak bir şey yok. Şimdi artık bir yatalım. Sabah tekrardan görüşmek üzere. Evet, günaydın arkadaşlar. Sabah oldu. Şöyle hemen bir troll slotunu boş buldum, geldim. Bu arada güncellemede Balroglar falan gelmiş. Artık mitriller geldi. Ve CZ şu anda ana baba günü. Herhangi yine tekrardan bir darlamalarımız gelebilir. Ben hemen kesebildiğim kadar keseyim. Yine durabiliriz ihtimaliyle bir saati göstereyim. Saatimiz şu an oyun saatiyle 10'u 45 geçiyor. Herhangi bir drop alırsak, kasabilirsek tekrardan kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, az buçuk durabildik. 5 tane TS aldık. 2 tane de kırdırmalık şelimiz var. Başka herhangi bir drop'umuz yok. Ben şunları da şöyle bir şuraya alayım. Shell'lerimizi şöyle aşağıya alalım, daha bir düzenli olsun. Yani siz zaten satarız ya. Hiç burada toplamaya da gerek yok. Hatta az ya. Para etmezsin herhalde MP Recovery. Satayım mı acaba? Satayım ya. Şöyle de bir 100k geliyor çöplerden. Bereket versin. Hazır gelmişken bir RP'leri de yaptık. Şimdi tekrardan bir slot aramaya devam. Diğer trollden şöyle bir Blue Bear arkadaşımızla birlikte olduk. Biraz direnmeye çalıştık ama direnememiştik. Şimdi bir bizim trollere doğru geldik. Şöyle bir iki kişi varsa temizleyelim. Buradaki slota çökmeye çalışacağız. Evet, burası da kalabalık. Şöyle bir bakalım kimler var. 3 kişi diye görüyorum. Priestleri de var Jenny'de. Tamam, şu Asasar'dan indirelim hemen. Tamam, Asasar'dan gitti. Çok güzel ama bizim Warrior da gitti. Sağlık olsun. Onların trollden de kovulduktan sonra şöyle bir bizim SG'lere doğru geldik. Bakalım kim var. Şurada birini gördüm. Bu SG boş gibi duruyor ama yukarıdaki Mastodon'da biri var mı? Yok, boş. Ama boş olduğu 2 dakika sonra da olunca <laughs> anlamına gelmiyor. Arka arkaya aralıksız bir şekilde geliyorlar. Şöyle bir yukarı bakalım. Şurada bir okçumuz var yolun sonu diye. Seni aradan indirelim. Şu iki slotu biz kapalım abi. Kusura bakma.
Tamam, seni şöyle mecbur keseceğiz abi, kusura bakma. Tamamdır. Kanka sen S G'lere otur istersen, ben de bir SG bir Macedon yapayım. Ama 5000'imiz var. Dur gel gel gel. Tam bir Priestler buraya geldi. Onlar da farmdaymış. Bir slotu boşalttık, onlar geldi. Bunlar da kalabalık ya. Tamamdır. Seni aradan çıkardık ama bizim warrior'umuz öldü. Ne yazık ki. Evet, bütün her yer ana baba günü aynı. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar Balrog'ları? Bütün warrior klanlar, bütün ekipler böyle toplanmış durumda. Şu anda Balrog'tan ötürü böyle bir kalabalık olduğunu düşünüyorum. CZ gerçekten ana baba günü. Bütün her yeri partiler partiler geziyor böyle. Hiçbir yerde barınamıyoruz. Çok garip. Yine tekrar şöyle bir ağaçlara geldik. Belki ağaçlarda barınırız. Hemen şöyle dönmeye başlayayım. Bari bir iki tane ağaç SC alalım da bir işe yarasın. Kimse gelmeden. Güzel, hemen bir çöpümüz de geldi. Devam edelim bakalım. Evet, karuslar geliyor. Tam yanıma meçleri çekti şu an. Ben bir uzayayım buradan da. Bütün herkes parti parti, şu kalabalığa bakar mısınız? Sabah ya sabah. Çalışmıyorsunuz mu lan hiçbiriniz? <laughs> Burada da bir ekip var şöyle. Balrog kesen. Tamam, şuradaki ağaçlar biraz boşalmış gibi diyecektim ki bir okçumuz var. Ben şöyle inancı cihetlerden devam edeyim. Başka şansımız yok. En azından border kadar kesebildiğimizi keselim. Evet, fazla barınamadan arkadaşlarımız yine darlamaya geldi arkadaşlar.
Yine darlamaya geldi arkadaşlar.
Ya tutma ya.
Ya tutma ya.
Sen ne işe yarıyorsun sen? Evet bak, 210 light var. Tek okta yine light yiyoruz arkadaş. Yani bir slotta 5 dakikadan fazla duramıyoruz zaten. Bir tane düşürebildim arkadaşlar. Defans. Şöyle geldim, bir RP'leri yapayım. Şu ezik çöplerimizi de satalım. Bunlardan da bir 100k alıyoruz. Çok güzel. Evet, sağlık olsun yani, ne yapalım. Tekrardan gidip slot aramaya devam. Border'a da zaten bir 20 dakikamız var. Böyle 1-2 1-2 ne düşürebilirsek kârdır artık. Slotlara gidiyorum tekrardan. Evet, bir de şöyle bir Priest arkadaşımızı bulduk bakalım ya. Slotlara gideceğiz. Bir troll falan bulabilirsek en azından bir Priest'e daha dayanırız diye düşünüyorum. Şuraya bakın. Balrog'lara bakın. <laughs> Yani bütün ekipler şu an buralarda böyle. Deli gibi PK dönüyor ya. <laughs> Daha bu ne ki? <laughs> Evet, şurada yine adamlarımız var. Biz kimseye karışmadan dümdüz devam edelim. Evet, bizim trollere geldik. Şurada yine bir karuslar var. İki asas gibi. Bakalım. Priestleri de var. Okçular. Yedin mi sen bir şeyler bilmiyorum ama şöyle bir patladım sana. Sanırım yememiş. İki Priestler çok sıkıntı. Şöyle bir kaçayım oradan bir tur. Tamam, şöyle bir 75 attım ama loopları var tabii. Çok kalabalıklar ya. İki Priestler hem de çok sıkıntı. Şöyle bir hemen bir kürümü kaldırdım. Kit yedik. Tut beni. Öldük. <laughs> Yok abi yok. Aşırı kalabalık. Şuradaki evlerin durumuna bakın bir de. İki parti birden kesiyor ya.
Bizim SG'ye doğru gidiyoruz bakalım. SG'de adam var mı? Zotis diye Priest'imiz burada. Şu adama <laughs> zaten uyuzum az önceden. Şunu bir darlayalım. Ama bunların ileride varyorları da var he. Bak bunlar okçu mokçu burada beraber takılıyorlar. Şöyle beltimizi takalım. Evet. Bizim arkadaşı harcadılar. Evet, makroyu açıp 3-5'te almak kolay tabii ki. Ben şöyle devam edeyim. Elinde solunda sen düşeceksin. Şöyle bir 62'mizi tazeleyelim. Evet, kritiğimiz geliyor şimdi. Evet, kritiğimizi de patladık. Çok güzelsin. Ama slot bulamıyoruz. <laughs> Priest'imiz düştü zaten. Evet, kayda giremedim arkadaşlar. Şurada Zortikes diye bir Priest'imizi kestik. Şurada gördüğünüz gibi. Burada da iki tane okçusu vardı onun. Beraber takılıyorlar. Başka bir Priest geliyor. Şurada şöyle bir body okçu. Ama arkadaş da attı. Seni salıyorum. Seni de salıyorum. Ben şurada SG Mastodon takılmaya çalışayım. Tamam, seni de keselim hemen. Bizim klan arkadaşımız bir okçu şu anda dalıyor. Biraz zor keseriz ama deneyelim. Belki el attırmaz arkadaşa. Evet. Evet, tamamdır, arkadaş da kaldı. Sıkıntı yok. Ben hemen şöyle bir SG'lere giriş yapayım. En azından adamlar gelene kadar kesebildiğimizi keselim. Şöyle bir tur Mastodon, bir tur SG falan keselim. 2 dakika içinde zaten onlar yine toplanıp gelecek buraya. 3-4 kişi birden. Evet, geliyorlar. Öldük. Öldük. <laughs> Sadece yine 5 tane Mastodon ve bir tane çöpümüz var. Hemen şunları da biz atalım. 200k. Çok güzel. 100k, 200k ilerleye ilerleye devam ediyoruz. Bu diğer arkadaşlarımız tekrardan bu slota çökmüşler. Bir görünmezlik atalım. Mecbur olacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Sen şöyle bir tek yedin. Woody geldim Woody. Ton attı bu arkadaş da. Tamam. Tekrardan biz slotlarımıza dönelim. Ya buraya da bir gelmiş. Bizim arkadaş keser zaten onu. Tamam, ben kestim. Tamamdır. Şöyle 5-5 diyelim. Destek gelsin. Şöyle bir Mastodonların içine girelim. Damage atamasınlar. Priest birini birlediği gibi ona patlıyorum. Kimdeyiz? Hangisi? Tamam, yine ton attı. İkisi de ton attı. Tamamdır. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, güzel güzel gidiyor ki yine bir darlandık. <laughs> Maalesef öldük. <clears throat> Hemen şöyle bir kastıklarımızı göstereyim. 28 tane Grey Pond ve 6 tane TS geldi. Aradan bir tane de ağaçlardan almıştık zaten biliyorsunuz. Şu kadar da bir çöpümüz var. Bir çöpleri üstüme alayım ben. Şunları satayım. Şöyle Grey Pond'ları da ekledim. 1M 100K etti. Şurada bir çöp var. 1M 119K. Şöyle bir sattım. Geri kalanını da hemen alayım. Böyle çok fazla bir şey yok ama satalım bitsin. Şuradan da 469K geliyor. Güzel, bereket versin. 5M'e yaklaştık. Bir RPR'leri yapalım. Tekrardan bir slotlara bakayım. Maşallah slot darlamaya gelenlere bak. Aldım kürünü. Donattı, tamam. Sıkıntı yok.
Bu nedir arkadaş? Evet, bir parti daha geliyor. Ton at ya, yapacak bir şey yok. Çok kalabalık. Çok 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 çok. Çok kalabalıklar. <laughs> Baya baya kalabalıklar. Tamam, birini aradan indirdik ama Blue arkadaşımız gidiyor. Ölme. Desol, Desol. Çok iyisin Blue. Tamam, sana şöyle bir kürünü aldım. Slotlar baya baya çekişmeli ya. Yok böyle bir şey. Evet, salmıyorlar. Zotias yine geldi. Neyse, slotumuza devam. <laughs> Böyle böyle barınmaya çalışacağız burada. Yapacak bir şey yok. Bir yandan kahvaltı ediyorum zaten. Şurayı bir geniye salayım hemen yine. Evet, şöyle bir arkadaşımızla yine iki tane trolle geldik. 5-10 dakikada burada takılalım artık. Ne alırız bilmiyorum ama hiçbir yerde barınamıyoruz. İşe gitme vaktimiz bile yaklaştı yani. Birazdan zaten işe gideceğim. İşe gidene kadar ne kasarsak kârdır. En son işe giderken de bugün totalde kastığımızı yaparız ama tabii ki çok bir şey kasamadık maalesef. Zaten 5M nakitimiz var. Şöyle bir TS aldık şimdi. 11 tane de TS'miz burada var. 3 tane de kırdırmalık şeyimiz var burada. Onun haricinde herhangi bir durumumuz yok maalesef. Çünkü hiçbir yerde duramıyoruz. Yani bugün 5 dakika hiçbir slotta duramadık. Ama ben şimdi kesmeye devam edeyim de. Bir oraya bir buraya. Nevrim döndü benim de. Nerede kayıt alacağımı şaşırıyorum artık. Tam saat gösteriyorum. Hop adam geliyor. Tam saati gösteriyorum. Hop adam geliyor. Başka bir slota gidiyoruz. Bak şu an yine geldiler. Evet. Yine var birileri. Evet, bir de bunlar eksik. Yani karuslar yetmiyor. Bir de umanlardan tabii böyle bir KS yiyoruz yani. Böyle selamsız sabahsız direkt gelip KS'ye oturuyorlar. Arkadaşlar şöyle <laughs> geldim, bir keseyim dedim. Hop goblin vardı. Busla beraber attı. Çok güzeldi ya. Sonunda bir bus aldık. Her yer adam kaynıyor gelip aha yine geldi. Lafımın üstünde yapma bari ya. Her yer adam kaynıyor diyoruz, adam çıkıyor. <laughs> Var ya, köşe kapmaca gibiyiz şu an. Nereye gitsek birileri var. Kase atmayalım. Şuradan bir ağaçlara doğru gideyim. 5-10 tane de bir ağaç keseyim. Arkasından da işe gideceğiz artık mecbur. Burada salarız ama busumuz güzel oldu. Şu busumuzu da şöyle alalım hemen. Şu anlık 17 TS, 1 bus, 5 tane de kırdırmalık şelimiz var. 6M gibi bir nakite ulaştık. Olsun, fena değil yine. Uçup kaçarken bir yerlerden topladık bu kadar. Bunlar 350k desek 3.5 4M'i geçer zaten burası. Hatta 5M'i geçer. Burası 5M diyebiliriz. 2M de buna desek 7M. Güzel. 10-20M arası bir şeyler kasmış olacağız. Arkadaşlar bunlar hep slot geziyor ya. Hiç salmadılar. Hep bu bölgedeler. Bir buraya bir oraya. Bir buraya bir oraya.
Girişi bile bırakmıyorlar. Şuradan şöyle bir iki de ağaç keselim. Belki hemen bir atak school alırız. Evet, çok güzel. Hemen bir tane atak school alıyoruz arkadaşlar. Daha bir dakika falan oldu. Şimdi işe gideceğiz ya zaten. Son dakika alabildiğimizi alalım. Evet arkadaşlar, biraz ağaçlardan da kestik. Şöyle 3-5 çöpümüz geldi. Hemen şunları da bir satayım ben. 270k bir para geldi bu silahlarımızdan. Şunları da satalım. Hiçbir işime yaramayacak zaten. Tamamdır. 6M 100k gibi bir nakitimiz var. Seni de şöyle atalım. 2 tane atak school kastık. Bir tane de defans olarak kastık. Bir tane busumuz var. 17 tane TS'miz var. Bir tane abis gemimiz ve 5 tane de kırılacak shell'imiz var. 6 tane de bir nakit kastık. Aslında dediğim gibi yine öyle çok fena bir rakam değil. Çünkü bir slotta 2-3 dakikadan bile fazla duramadık zaten. Ben gideyim şu shell'lerimizi bir üstüme alayım. Şu shell'lerimizi bir kıralım. Belki bunlardan deko meko bir şeyler alırız. Durdurdum. Mana geldi. Şunu da durdurdum. Yine bir şey yok. Şöyle durdurdum. Bilmiyorum ne işe yaradıklarını. Evet, mavi os geldi. Şöyle durdurduk. Kayda değer bir şey yok sanırım. Şu anlık bilmiyorum bunların fiyatlarını da. Olsun. Ben gideyim şunları da bir 8. sayfamıza atayım. Arkasından da hazırlanıp işimize gidelim. Mesaiden gelince tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Üstümüze tam 62 dakika bir geniye vardı arkadaşlar. Ben de iş yerinde bilgisayarıma bağlandım TeamViewer'dan. Şöyle bir dedim Gray Ozy'ye bırakayım. Bir internetten araştırıyordum ne atıyor ne bırakıyor falan. Kendim de bir denemek istedim tabii burada. İş yerinde bıraktık. Tam olarak 62 dakikamız vardı ama kayda girmek tabii biraz sonra oldu. İşte biraz da işim vardı. Hemen kaydımı açamadım. Hemen bunu size de tam 1 saat şeklinde bir kayda aldım. Hatta 40 dakika diyelim. Çünkü tam 42 dakikamız varken kaydı açmıştım. Bunu da böyle bir 20 kat hızlandırılmış şekilde koymak istedim. Hiçbir şekilde yalan dolan olmasın diye. İnvertörümü açtım. Her gelen giden hepsi gözüküyor. Arada bir bilgisayardan tabii de böyle RPR'ye gidip geliyorum hemen seri seri. Hem bir saatim de boşa gitmesin dedim. Şöyle bir saatimi de doldurayım. RPR geldikçe böyle zaten bir saat boyunca iki kere falan geldi diye hatırlıyorum yanlış olmazsa. İki kere hemen town'a gidip geliyorum. RPR atıyorum. Burada loot'umuzu da 5K üzerine ayarlamıştım bu arada. Onu da söyleyeyim. 5K üzerlerini topluyor sadece. İşteyken bu farmı yaptıktan sonra da herhangi bir şey yapmadım arkadaşlar. Birazdan da son olarak bir saatin sonunda ne kadar toplamışız hepsini göreceğiz. Gelince de hiçbir şekilde kayda girmedim çünkü dediğim gibi Balrog'tan dolayı CZ'nin ana baba günüydü. Hiçbir şekilde kayıt alamadım. Zaten yeterince darlamaları videomuza koydum. Daha da fazla sıkmasın ve uzasın istemedim.
Şu anda burada geniyemiz ton attı. Geniyemiz üstümüze bitti ve gördüğünüz gibi bu arada tam 6M nakitle başlamıştık üstümüze. Şu an geldim çöpleri satıyorum. Ben de izleyerek bu kaydı alıyorum şu anda. Bakacağım. Evet, 400K nakitimiz olmuş oluyor. Ve gördüğünüz kadar da bu sonraki, yani ortalama bunları da sattığımız zaman NPC 60K'dan 2M para yaptı. Yani totalde 1 saatte 2M kadar bir para bıraktı bize. Tabi bu ezik levellerde kestiğiniz zaman daha fazla atabilir ya da daha fazla dropları olabilir, bilmiyorum. Ben 83 levelde yaptım. Şimdi burada videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.